Evet, hükmün iki illetle talil edilmesi. Yani bu biraz tartışma konusu olmuş. Yani bir hükmün bir gerekçesi olur, bir illeti olur diye düşünülür ama bazen birden fazla illeti de olabilir. Onun için bu da önemli. Bunu da bilmek lazım. Usulcüler hükmün iki illetle talil edilip edilmeyeceğinde ihtilaf etmişler. Bize göre sahih olan bunun mümkün olduğudur. Çünkü şer'i illet alamet olup bir şeyi göstermek üzere iki alamet dikilmesi imkansız değil. Aklen de diyor ki bu imkansız değil. Yani bir şey için mesela illet neydi? Biz dedik ki bir alamettir. Hükmün bir alametidir. O alamet ortaya çıktığı zaman hüküm ortaya çıkar. Bu alamet iki de olabilir. Mantıken düşündüğümüz zaman böyle bir sonuca varmak mümkün. Şimdi bunu daha da açacak. Hükmün iki illetle talilinin mümkün oluşunun delili bunun fiilen vaki olmasıdır. Zaten olmuş diyor. Şöyle ki bir kimse aynı anda hem erkeklik uzvuna değse, hem bir kadına dokunsa, hem de işese bu kişinin abdesti bozulur ve abdestin bozulması bu sebeplerden sadece birine havale edilmez. Kadına dokunma kısmı Şafii olduğu için öyle diyor. Şafilerde kadına dokunduğu zaman abdesti bozulur. Şimdi bu adam abdesti bozucu üç şey yapıyor. Hem kadına dokunuyor, hem kendi erkeklik uzvuna dokunuyor, hem de bevlediyor. Şimdi bu üç abdest bozucunun hepsini bir anda yapıyor. Bir anda. Şimdi böyle bir adama biz desek ki hani abdesti bozuldu. Tamam. İlleti ne? Alameti hangisi? Yani desek ki kadına dokundu ya diğer ikisi, ya da adam bevl etti ya diğer ikisi. Ha demek ki biz şöyle diyebiliriz yani. Bu üçü de bu durumda yani aynı anda olduğu için alamet. Yani illet üçtür diyebiliriz. Yine kardeşinin karısının ve kız kardeşinin emzirmiş oldukları ya da bu ikisinin sütleri bir araya getirilip boğazına aynı anda akıtıldığı kız çocuğu sana haram olur.
Kardeşinin karısı emzirdiği zaman ne olur? Sen onun amcası olursun. Süt amcası. Süt amcanın biliyorsunuz sütle, yani akrabalıktan doğan bütün evlilik haramlıkları sütte de geçerli. Dolayısıyla amcası olduğun bir kızla evlenemediğin gibi süt amcası olduğunla da evlenemez. Şimdi bir de dayısı olduğun, senin kız kardeşin emzirmişse bu sefer dayısı oluyorsun. Şimdi böyle bir durumda şöyle olsa, senin kız kardeşinin sütü, kardeşinin de hanımının sütünü bir araya getirseler, sağsalar, toplayıp bir çocuğa içirseler. Şimdi böyle bir durumda hangisinin illet hangisidir? Yani şimdi desek ki buradaki haramlık illeti işte dayılıktan dolayıdır. Amcalık da var. Çünkü aynı anda iki sütü karıştırılmış, ikisini beraber içmiş veya karıştırılıp içirilmiş. Evet, burada da alamet ikidir. Halbuki nikah bir fiildir. Cümleyi başından masa. Yine kardeşinin karısının ve kız kardeşinin emzirmiş oldukları ya da bu ikisinin sütleri bir araya getirilip boğazına aynı anda akıtıldı. Kız çocuğu sana haram olur. Çünkü sen onun hem süt dayısı hem de amcasısın. Halbuki nikah fiildir ve haramda da tek bir hükümdür. Yani hüküm birdir, haramlık. Bu durumda haramlığın amcalığa değil de dayılığa havale edilmesi mümkün olmadığı gibi aksi de mümkün değildir. Yani sadece birisine havale etmek mümkün değildir. Yine bu ikisi ayrı tahrim ve iki ayrı hükümdür denilmesi de mümkün değil. Yani burada iki tane ayrı haram vardır da denilemez. Aksine tahrimin yani haramlığın bir tek tanımı ve bir tek hakikati vardır ve iki mislin bir araya getirilmesi imkansızdır. Şu kadar ki şayet evlenme engeli olarak hem süt kardeşliğinin hem de nesebin bulunduğu varsayılacak olursa daha kuvvetli oluşu yönünden nesebin öncelenmesi mümkündür. Diyor ki bu tür durumlarda bizim verdiğimiz o süt amcalık, süt dayılıkta diyor burada eşitlik var. Yani sen şu önceliklidir, bu önceliklidir diyemezsin ama eğer senin bizzat akrabalıktan dolayı diyelim ki işte kardeşinin çocuğu evlenmen haram. Bu aynı zamanda bir de seninle süt kardeş olmuşsa bu da bir haramlığı gerektirir ama esas burada öncelik hangisidir? Zaten önceden asıl olan nesep haramlığı. Yani böyle bir durumda diyebilirsin. Alamet, esas illet Akraba oluştur. Nesepten kaynaklanır. Ama diğerinde böyle bir şey demek mümkün değil. Orada alamet birden fazladır ve alametler birbirine denktir. Birini seçip birini bırakman mümkün değildir. Hani böyle seçme, hani birisinin daha kuvvetli olduğu durumlar olabilir. Tamam diyebilirsin, o kuvvetli olandır esas. Ama bizim yukarıda verdiğimiz diğer örneklerde böyle bir şey söz konusu değildir. Evet, burada başka örnekler de var. Zaten okumuşsunuzdur. Başka bir farklı bir örnek var. Bir kimse birine bir mal verse ve biz bu kişinin fakir olduğunu görsek, bu kişinin diğer kişiye fakir olması yüzünden verdiğini zanneder ve vermeyi bununla talil ederiz. Yani illeti budur. Yani niçin bu adam bu malı verdi? Bu adam ihtiyaç sahibidir, fakirdir deriz. Kendisine mal verilen kişinin mal verenin akrabası olduğunu anlarsak, vermeyi akrabalık ile talil ederiz. Yani fakir biri, baktık ki işte akrabası ona bir mal veriyor. Ne deriz? Veya fakirdir, değildir, onu bilmiyoruz da hani akrabası olduğunu bildiğimiz birisi ona bir mal veriyor. Ne deriz? Ha, akrabalıktan dolayı mal verdi deriz. Mal verilen kişinin akraba olmaktan başka aynı zamanda fakir olduğunu anlarsak. Yani mal veriliyor, adam hem fakir hem akraba. Mal verilen kişinin akraba olmaktan başka aynı zamanda fakir de olduğunu anlarsak, vermeyi akrabalık ile değil fakirlik ile talil etmek mümkün olduğu gibi her iki durumun toplamı ile talil etmek de mümkün olur. Ve böylece de bu ilk zan kalkmış olur. Çünkü bu zannın tamamlanması sebr iledir. Sebr de şudur. Sebr biliyorsunuz şey yapılıyordu. İllet olabilecek vasıflar hepsi sıralanıyordu. Sonra illet olamayacaklar eleniyordu. En son bir tanesi kalıyordu. Şimdi biz böyle bir şey yaptık diyelim. Bu adama mal verildi. Bu fakir olduğu için, akraba olduğu için bunları birbirinden biz ayıramayız ki. Dolayısıyla adam iki sebepten dolayı da verebilir yani. Dolayısıyla burada alamet 2. Ama yani diyor ki buradaki durumda bir zan durumu var. Yani zanla bunun tespiti mümkün. Hani bazı şeylerde o alametin iki tane olduğunu nasıl tespit etmek mümkün? Böyle bir durumda da zanla tespit etmek mümkün. Hatırlarsanız demişti ki bunun zanla ya da kat'i olarak nasla tespit edilmesi arasında fark yok. Her halükarda illetin tespiti olabiliyorsa bu yolların herhangi birisiyle caizdir, mümkündür. Dolayısıyla biz bu meselede iki illet ile Hükmün talil edilmesi, yani illetlendirilmesi, yani bir hükmün birden fazla illetinin olabileceğini görmüş olduk. Bundan sonraki sayfa 882 şer'i illetlerde aks şart mıdır? Bu illeti açıklarken dedi ki 4 başlık altında bunu inceleyeceğim. İkisini işledik. 2 tane kaldı. Ondan sonra da inşallah bir şey hatime, yani bir sonuç kısmı olacak. Sonucu da işledikten sonra bu kıyas bölümünde bitireceğiz. Allah izin verirse haftaya bunu bitiririz. Ondan sonra içtihat, taklit ve tercih konusu. 3 tane çok önemli bir mesele, önemli mesele var. Hatta bu haftadan itibaren hani kaç defa okuyabilirseniz bence okuyun. Hayırlı, faydalı olur. Çünkü taklitten bu ümmetin çektiğini Hristiyanlar ve Yahudiler de kimse çekmemiştir diyecektim ama onlar da çekmiş. Taklit nihayetinde insanları Allah'tan uzaklaştırır. Ama bu taklitten kurtulalım derken hataya da düşmemek lazım. Maalesef bizde bu açıdan çok ciddi sıkıntılar var. Ve dolayısıyla o konu gerçekten önemli. Yani içtihat nedir, ne değildir? Taklit nasıl olur? Yani ittiba, taklit belki farklılığını burada nasıl anlattı onu hatırlamıyorum ama şimdi onlara değinecek. Bir de işte belli durumlarda tercih nasıl olacak? Şimdi bakıyoruz, bir mesele okuyor fıkhi konuda. Arkadaşımız bakıyor ona, buna bakıyor. Birisini seçmeye ihtiyacı hissediyor. Şimdi ne oluyor? İşte diyor ki şu benim kalbime yattı. Aslında buradaki yaptığı şey nefsine hoş geleni almaktır. Çünkü o tercihi yapabilmek için de belli şartlar lazımdır. Öyle tercih nefsani değildir. Şer'i ölçülerle ancak olursa tercihtir. Şeriatta tercih vardır. Hangi durumlarda şey olur? O açıdan bu bölüm baya baya bizim böyle dönüp dönüp okumamız gereken bir bölüm. Neyse haftaya inşallah bu kıyas konusunu bitirirsek, geçebilirsek biraz işleriz. Geçemezsek sonraki haftaya kalır. Sayfa 882'de kaldık. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.